Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size bir modun nasıl indirilebileceğini göstereceğim. Evet, şu anda elimizde örnek olarak affedersiniz. Evet, Mine'nin intikamı. Örnek olarak mesela Too Many Items. Evet, en basit modumuz. Too Many Items'ı internette kolayca bulabilirsiniz. Minecraft versiyonunuza göre. Gördüğünüz gibi 1.2.5'ten 1.4.5'e kadar neredeyse hepsi indirilmiş. Neyse. Evet, hepsi neredeyse değil. Neyse. Benimki 1.4.5 şu anda. En son sürüm. Bunu açıyorsunuz. Bu indirdiğiniz zip dosyasını. Evet. Burada bir sürü böyle anlamsız anlamsız .class dosyaları var. Evet, bu şimdi aşağıda duracak. Şimdi bir klasör var .minecraft diye. Şimdi nasıl açacağınızı göstereceğim. Şu anda benim ekranımda göremiyorsunuz ama ben size anlatacağım. Start menüsüne basıyorsunuz. Yarısını gördüğünüz Start menüsü. %appdata% yazıyorsunuz. Türkçe olarak söylersem %app 2P ile app data boşluk bırakmadan yüzde yüzde işareti yani. Onu yazdığınızda yukarıda bir roaming klasörü çıkacak. Bu sadece Windows 7 ve Vista için geçerli. Eğer Windows XP falan kullanıyorsanız ki pek sanmıyorum. Neyse. Başlat menüsünde bir run diye bir şey olması lazım. Çalıştır veya. Eğer yoksa Windows düğmesi biliyorsunuz altın yanındaki genellikle. Windows düğmesi ve R'ye bastığınızda böyle gördüğünüz pencere açılıyor. Buraya yine söylediğim %appdata% ve tamama basıyorsunuz. Ve açılıyor. Gördüğünüz burada nokta Minecraft zaten en üstte nokta olduğu için. Evet, genel yani nokta Minecraft dosyasını açıyorsunuz. Burada biliyorsunuz bu kadar çok dosyanız olmayacak. Sadece çok azıcık olacak. Bin dosyasını açıyorsunuz. İçinde Minecraft var. Buna çift tıklamıyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Birlikte aç diyorsunuz. WinRAR veya 7zip kullanabilirsiniz. 7zip. İnternetten tekrar söylediğim gibi indirebilirsiniz. Resmi siteleri var, tamamen güvenlidir. Ben WinRAR kullanıyorum. WinRAR'la birlikte açıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi açtım. Burada Meta inf şu gördüğünüz klasör olacak. Bu klasörü siliyorsunuz arkadaşlar. Direkt bunu seçip delete tuşuna basıyorsunuz ama ben silmeyeceğim çünkü bende bir mod var. Meta inf klasörünü silmemem gerekiyor. Her neyse. Gördüğünüz gibi burada ben zaten yaptım. Açtığımız Too Many Items klasöründeki bütün dosyaları seçiyoruz. İsterseniz Ctrl A yapın. İsterseniz bunu seçin. Sonra Shift'e basılı tutup buna tıklayın ve hepsi seçilsin. İsterseniz hepsini tek tek seçin. İsterseniz her neyse, <laughs> fark etmez. Anladığınız gibi. Bunların hepsini alıp bunun içine bu şekilde atıyorsunuz. Burada bir kontrol amaçlı. Şunları bir kontrol edin. Minecraft jar yazdığından emin olun. Burada add and replace files yazdığından emin olun. Aynı bunun gibi. Tamam'a basıyorsunuz. Yükleniyor. Evet, bu kadar. Kapatıyorsunuz. Her şeyi kapatabilirsiniz. Oyunu açtığınızda, evet, oyunu açtığınızda envanterinizi açacaksınız ve yanlarda zaten fark edeceksinizdir. <laughs> Eğer çıkmadıysa O tuşuna basıyorsunuz klavyeden, O tuşuna ve açılıyor. Açıp kapatmak için de aynı şekilde O tuşuna basıyorsunuz. Too Many Items'ın özelliklerinden de kısaca bahsedeyim. Normal mesela survival oynuyorsunuz diyelim. Anında creative'e geçebiliyorsunuz. Yağmuru durdurabiliyorsunuz. Zamanı ayarlayabiliyorsunuz ve Too Many Items'ın esas amacı olan istediğiniz her türlü eşyayı, oyunda var olan her türlü eşyayı direkt yanınızda resimlerine bakarak istediğiniz kadar, isterseniz sonsuz tane bile alabiliyorsunuz. 64 tane, bir tane ve dediğim gibi sonsuz tane ki bu da sadece Too Many Items'ta olan özelliklerden biri sanırım. Büyük ihtimalle. Evet, bu bu kadardı. Bu nedir? Evet, bunun için özür dilerim. Her neyse. İşe yaramış mı bu bilmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir sonraki rehberimizde görüşürüz.